Sevgili seyircilerimiz merhaba. Ben Handan Demiralp. Handan Demiralp'le Tecrübe Konuşuyor programında kısacık bir şey yapacağız bugün hep birlikte. Bundan sonraki çalışmalara bir alan açması ve zemin hazırlaması için yapacağız bunu. Ve bakın ben çekime başlamadan önce kapının önünde ne buldum? Şöyle yaklaştırıyorum. Bu muhtemelen bir kukumav baykuş olarak bildiğiniz kuşun tüyü, ondan düşmüş bir tüy. Desenleri harika, çok güzel ve bu bile bir farkında oluş aracı. Mindfulness üzerine biliyorsunuz konuşacağımızı, çalışacağımızı söylemiştim. Bu dahi bir farkında oluş. Etrafımızdakilerin, önümüzdekilerin, yanımızdakilerin, çevremizde olup bitenlerin, dönenlerin, her şeyin farkında oluş araçlarından bir tanesi işte bu da. Ama ben dedim ki içinde bulunduğunuz hisleri tanımlayarak farkında olmak, kısaca bundan bahsedelim istiyorum bugün. Çünkü birçok kişi otomatiğe bağlanmış şekilde yaşıyor. Ben bunu Zeynep Aksoy ve David Cornwell çiftiyle çalışırken yaptığımız pratikler içerisinde kendi üzerimde gözleyerek buradan yola çıkma şansı bulmuş bir öğrenciyim. Onların öğrencisi olmaktan ve onlarla çalışmaktan ne kadar onur duyduğumu her zaman dile getiriyorum zaten. O çalışmalar içerisinde bedeni olduğu hali ile fark etmek vardı mesela ve ben bunu hiç düşünmemiş olduğumu fark ettim o zamana kadar. Bedenim ne hissediyor? Rahat mı? Gergin taraflarım var mı? Bedenimi unutmuş vaziyette sadece zihnimin içindeki düşüncelerle o zamana kadar gelmiş olduğumu fark ettim. Ve sonra bedenimi de fark etmeyi öğrendim. Zaten somatik meditasyonda ve yoga pratiklerinde öğrendiğiniz bir şeydir. Size öğretilir ve bu bir mindfulness dediğimiz o farkında oluş bütünlüğünün önemli bir parçasıdır zaten. Şimdi bunu kendinizde buna bakmanızı isteyeceğim sizden. Mesela televizyonda heyecanlı bir şey izliyorsunuz. Maç olabilir, bir gerilim filmi olabilir, çok merakla izlediğiniz bir dizi olabilir, çok heyecanlı bir tartışma programı, siyasi program olabilir.
Bunu yaparken, izlerken omuzlarınızın durumunu bir gözleyin bakalım. Evet, omuzlarınızın durumunu bir gözleyin bakalım. Oturduğunuz yerde omuzlarınız şu şekilde kısılmış ve kulaklarınıza doğru yaklaşmış vaziyette ise gergin haldesiniz. Ya niye ben böyle oh falan ay diye hissettiğiniz anda farkına varıyorsunuz onun ve bırakmayı deneyin. Bırakın. Omuzlarınızı bırakın, göbeğinizi bırakın. Sıktığınız bir yer varsa, sıktığınız bir organ varsa, bu anüs olabilir, kadınlar için vajen olabilir, vajen kasları olabilir, ağız, diş, boğaz olabilir. Bakın sıkılı vaziyette, kısılı vaziyette duran bedeninizin bir parçası var mı? Bunu fark etmeye çalışın ve bunu serbest bırakmayı hatırlatın kendinize. Omuzlarınızı serbest bırakmayı hatırlatın. Şu şekilde kulaklarınıza doğru yakın olduğunda, çünkü sırt ağrılarına, boyun ağrılarına sebep olacak, tutulmalara sebep olacak ve sizin gergin durumda olduğunuzun en önemli göstergelerinden biri de omuzların kulaklara yakın ve kısılı durumda kalması. Aslında hiçbir organımız sıkıştırılmak, kısılı şekilde kalmak için tasarlanmamış. Ama ne yapıyoruz? Benim göbeğim fazla, göbeğim var. Ay insanlar onu görmesin ya, çirkin görünüyor deyip içe çekmek, değil mi? Onu bir şekilde bir basınçla içe doğru itmek. Anüs ve vajen kaslarınızdan zaten hiç kimse haberdar bile değil. <laughs> Eğer orayla ilgili bir problem olmuyorsa onu sıkmanın ve sıkılı durumda kalmasının bir gerginlik göstergesi olduğunun çoğu kişi farkında değil. Çünkü ona otomatik şeyler olarak görünüyor yani. Otomatikman zaten onlar var ve işlevleri var. Otomatik gidiyor onlar. Uykuda diş sıkma, bruksizm hastalığı birçok insanda var. Gündelik hayatın streslerine bağlı olarak gelişiyor, yayılıyor bu. Hatta bunun için belli şeyler kullanılıyor uykuda. Kalıplar kullanılıyor ki dişler çok fazla sıkılmasın. Kıranlar var dişlerini uyku sırasında. Yani diş sıkmaktan dolayı, şu alt çeneyi sıkmaktan dolayı dişleri çok ciddi hasar görüp kırılan insanlar bile var. Bunun için doktora gidiyorlar falan filan. Tedavisi var. Bir takım gevşetici, rahatlatıcı ilaçlar da buna eşlik edebiliyor ama mesela oraya da bakın, dişlerinize de bakın. Sıkıyor musunuz? Alt çenenizi sıkıyor musunuz? Biz yoga çalışmaları sırasında çalıştırdığımız insanlara bunu sık sık hatırlatırız. Boğaz rahat, çene rahat, yüz rahat diye ki farkına varsınlar.
Çünkü bedenin belli noktalarına toplanıyor dikkat. İşte hareketi yapabilecek miyim, poza girebilecek miyim bilmem ne falan endişeleriyle. Biz sık sık hatırlatırız ki ağız rahat, yüz rahat, boğaz rahat, rahat bırak anüsünü, rahat kadınsan vajen kaslarını rahat bırak, sıkma, karnını rahat bırak gibi. Bunu bir kendi bedeninizde buna bir bakmanızı istiyorum. Farkında mısınız gerçekten bedeninizi? Nerelerde sıktığınızın, kastığınızın, nerelerde rahat bıraktığınızın. Birçok insan yatakta bile rahat ve gevşek biçimde yatamıyor. Sırtını rahat bırakamıyor. Yattığı yere kendini şöyle bir güzel bırakamıyor. Tam anlamıyla omuzlarını indiremiyor. Başını tam anlamıyla teslim edemiyor, bırakamıyor. Ve ondan sonra sabah kalkıldığında tabii çok ağrılar, sanki dayak yemiş gibi, bütün gece dinlenmemiş gibi, böyle dinlenmeye hizmet etmiyor o uyku, gergin bir sürece katkı sağlamış oluyor. Şimdi nefes çalışmaları yapacağız. Bir 4, 7, 8 nefes tekniği vardır. Pranayama çalışmalarında, yoga çalışmalarında da vardır. Bu internette de sık sık karşınıza çıkıyor olabilir. İlla böyle bir tarafı kapatarak yapmanıza bana göre gerek yoktur. Önce şöyle bir burnunuzu bir hareket ettirin. Benim burnum ameliyatlı. O yüzden bazı tıkanıklıklar var. Birçok insanın da burun kanallarında tıkanıklıklar olduğunu biliyorum. Burnunuzdan 4 saniyeye yayarak nefes alacaksınız. Sayın içinizden 4 saniye. Bunu 7 saniye tutacaksınız. Karnınızı havalandırarak böyle. 7 saniye tuttuktan sonra da ağzınızla 8 saniyeye bölerek vereceksiniz. Kolay gibi görünüyor ama özellikle nefesi tutma bölümünde ve 8 saniyede programlı bir şekilde vermede, ağızdan nefes verme de zorlanıyor insanlar, öğrencilerimden biliyorum. Bir deneme yapalım mı? Hemen bir yapalım mesela. Bir gevşek bırakın omuzlarınızı, rahat bırakın boynunuzu, sırtınızı ve içinizden sayarak, ben böyle yaparak şey yapayım, birlikte çalışacaksak eğer, sonradan çalışmak isteyenler de olabilir. Burundan.
Ne yaptık? 4 saniyede burundan nefes aldık. 7 saniye içimizde, karnımızda, göğsümüzde, vücut boşluğumuzda tuttuk. 8 saniyede onu verdik. Aslında en zor olanlardan birini biliyor musunuz? Onu vermek. Her zaman söylenir. Nefesi almak otomatik bir hareket olarak ağızdan da yapılabildiği için böyle kolay olarak görünüyor. Aslında verilen nefes önemli çünkü o nefesi kullanıyorsunuz. Bedeninizde aldığınız o nefesi kullanıyorsunuz. Kullanılmış nefesi ne şekilde veriyorsunuz? Pranayama tekniği nefes üzerine çalışan bir tekniktir ve bu dünyanın her yerinde travma çalışmalarında, gerginlik karşıtı çalışmalarda, yoga pratiklerinde insanlara öğretilir. Elbette meditasyonda da öğretilir. Çok önemlidir çünkü. Bir başka soru daha açacağım. Şimdi 4-7-8 tekniğini benim kanalımdan başka bir yerde bulabilirsiniz. Hatta orada sinyalli olarak var, böyle bip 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 şeklinde çalışabilirsiniz. Ve bunu günde en az 4 kez yaptığınızda nefes kapasitenizin geliştiği söylenir. Stresle başa çıkma durumunuzun değiştiği söylenir. Gerginlik karşıtı bir çalışmadır. Çok eski bir pratiktir zaten. Bir başka şey de nefes alıp vermenin otomatik halinin dışına çıkarak gerçekten nefes alıp vermeyi hissetmek. Bunu güzel kokularla karşılaştığımızda yaparız genellikle, değil mi? Mesela eve girdiniz, çok sevdiğiniz bir yemek kokuyor, akşam yemekte o var. O dersiniz, bu hoşunuza gider ya da işte şimdi bizim bahçelerde olduğu gibi bir sürü çiçek bir arada açmıştır. Onların kokusu size hoş gelir. Hakeza hoş olmayan kokuları fark etmekte de, işte bir lağım kokusunu fark etmekte, ölmüş bir varlığın kokusunu fark etmekte, kirlilik hissi veren hava kirliliğini, işte dumanı fark etmekte falan yine size bu nefesiniz bir tür farkındalık aracı oluyor ve kılavuzluk ediyor aslında ve çok otomatiğe bağlanmış bir şekilde nefes alıp veriyoruz. Dolayısıyla aslında kapasitemizin çok kısıtlı bir bölümünü kullandığımızı söyleyebilirim. Eğer daha geniş, daha doğrusu hepimizde var olan, çok çok sigara tiryakisi değilsek, bir akciğer hastalığımız yoksa KOAH gibi ya da kanser gibi, ne bileyim bir sürü başka hastalık biçimleri var. Eğer onlar gibi hastalıklardan mustarip değilsek kapasitemizi tam olarak kullanabilmemiz aslında mümkün ve fakat biz bunun neredeyse yarısından azını kullanıyoruz. Akciğerlerimiz tam olarak havayla dolmuyor. Çok otomatiğe bağlı bir şekilde böyle Veriyoruz, alıyoruz, veriyoruz, alıyoruz. Ne zaman fark ediyor insan bunun önemini? Normal yolla nefes alamayıp bir kaza geçirip, bir hastalık geçirip entübe edildiğinde ya da bir makineye bağlandığında bir yakını ya da kendisi, o zaman anlıyorsunuz ne kadar önemli olduğunu nefes alıp verme kapasitenizin ve otomatiğe bağlı olarak sürdürdüğünüz bu şey. Ve aslında hayat son nefes dediğimiz şeyle bitiyor. Ben bunu çok yakından gözlemiş olduğum için biliyorum. Hakikaten o son nefes denen şey var. Çünkü kollarımda çok varlığım öldü benim. Ölümlerinde yanlarında oldum. Hakikaten öyle bir son nefes var ve artık bir daha o kaburgalar kalkıp akciğerler havayla dolmadığı zaman ölüm gerçekleşmiş oluyor. Böyle de bir şey var, gerçeklik var, son nefes hakikaten var öyle bir şey. Yani son kez alınıyor ve verildiği zaman artık bitiyor. Bir daha tekrarı olmuyor. Bu bir efsane değil. Gerçekten son nefes diye bir şey var. Kapasitemizi tam kullanırsak eğer daha mutlu, daha enerjik, daha hareketli, daha performansı yüksek, her konuda bu böyle. Hem işlerimizi yürütmede, hem yürüyüşte, sporda, seks hayatımızda, bütün hepsinde çok çok önemli şeyleri var bunun, etkileri var ve bunu fark etmek de yine bir mindfulness'ın bir parçası. Bunlar üzerinde biraz düşünmenizi rica ediyorum sizden. Şu omuz meselesine bir bakın mesela. Yani omuzlarınız ne kadar rahat, boynunuz ne kadar esnek, rahat. Yattığınız zaman gerçekten teslim oluyor musunuz? Bedeninizi teslim ediyor musunuz yattığınız zemine? Tam bir teslimiyetle bedeninizi bırakabiliyor musunuz? Yoksa orada bile bir kontrol var mı? Ayağınızı, bacağınızı. Huzursuz bacak sendromu diye bir şey vardır mesela. Buna bağlı olarak düşünülebilir. Bir türlü rahat edemeyen insanlar vardır. Sağa döner, sola döner, işte bir türlü o rahat pozisyonu bulamaz. Bu yattığınız zeminle de tabii ki ilgili ama önemli olan sizin teslim olabilme, bırakabilme kapasiteniz. İşte bunu biraz geliştirebilmek üzerine çalışalım diyorum. Ve bu yapılabilir bir şey, zor değil. Kiloyla, boyla, cinsiyetle, hastalıklarla, şunlarla bunlarla kısmen ilgisi var. O kadar çok böyle bağlı, göbekten bağlı bir ilgisi yok. Bu nedenle biz her yaştan, her cinsiyetten, her boydan, kilodan insanlar olarak mesela David Cornwell'ın somatik meditasyon derslerine katılabildik. Ben ileri bir yaşta idim mesela. Hani başlamak için böyle şeylere.
Hedefimiz ne peki? Buradaki hedefimiz ne? Farkında oluşumuzu derinleştirmek. Çünkü buna ihtiyacımız var. Yüzeyde olduğumuz müddetçe bütün hislerimiz, bütün her şey böyle çok çok yüzeysel, çok havada, çok gelip geçici, çok derinliksiz oluyor. Ama öğrendiğimiz zaman, farkında oluşumuz yükseldiği zaman bu her şeyimize yansıyor. İşimizdeki başarımıza yansıyor, hayattan aldığımız tada da yansıyor, ilişkilerimize de yansıyor. O nedenle mindfulness çok önemli. Sevgili Zeynep Aksoy'un adını tekrar anmak isterim. YouTube'da onun videolarını bulacaksınız. David Türkçe bilmediği için onun pek bulunamayabilir videoları, o İngilizce anlatıyor derslerini çünkü. Ve ben de en çok, en yaralı olunan, en zorlanılan, en çok sorun yaşanılan alanla ilgili sevgili hocama Zeynep Aksoy'a bir atıf yaparak bu çalışmayı bitirmek isterim. Aile diziminden bahsetmiştik ve bunun aslında çok adaletsiz geldiğini bana söylemiştim size, değil mi? Seninle Başlamadı kitabını da göstermiştim, alıntılar yapmıştım Mark Wolynn'in. Çünkü o diyor ki hani sizin bu yaşamınızda yolunda gitmeyen bazı şeyler sizin geçmiş aile, sülale travmalarınızın mirasları ve siz bunlarla uğraşmak zorundasınız, bunları halletmek zorundasınız. Verimli, huzurlu, mutlu, sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsanız diyor. Evet, bu çok adaletsiz geliyor insana. Yani benim 3 dedem öncesi bir yerde birilerini kesti ise, mallarına çökülmüşse, işte cinayet varsa sülalede, tecavüz varsa, katliamın bir parçası olunmuşsa, kürtajlar varsa, aile içerisinde kıskançlıklar, haset üzerine yapılmış bir takım böyle büyüler, kötü olsun insanlar, hastalansın, işte ölsün, ilişkileri bozulsun diye yapılmış çirkin, kötü, karanlık şeyler varsa hakeza yine, iflaslar varsa, parayla ilişkin, mülkle ilişkin, adil olmayan ve yasal olmayan şeyler dönmüşse bu sizin bugünkü hayatınızı da etkiliyor ve bu geçmiş aile hikayeleri Nesilden nesile aktarılarak bir şekilde sizde de kalıntıları ile var olmayı sürdürüyor. Eğer siz çocuk sahibi olursanız bunun üzerine sizin de ekledikleriniz olabilir. İşte ne bileyim, bir annenin gidip çocuğunu, istemediği bir çocuğu aldırması buna eklenebilir. İşte bir çocuğunu diğerinden daha fazla sevmesi eklenebilir. Ailede dayak, işte terörize edilen durumlar, yani psikolojik ve fiziki şiddet olabilir. Yasa dışı şeylerin döndürüldüğü ve bunun üzerinden servet edinildiği, haksızlık üzerinden para kazanılan durumlar olabilir ve birilerinin malına çökmek. Bakın biri bir yerlerden gelip birilerinin evine, tarlasına, bağına, bahçesine çökmek, bunlar çok önemli olarak görünüyor. Mübadiliz, göçmeniz mesela bizim aile hikayelerimizde çok büyük bu bağlamda göç acıları var. Bunların gözden geçirilmesi gerekiyor. Bu nedenle ben mesela bir yere uzunca bir süre kök salamama durumunu yaşadım. Nasılsa buradan da beni gitmemi gerektirecek sebepler oldu diye uzun yıllar üzerinde çalıştım. Bunun sürekli yer değiştirdim. Çalıştıkça yerleşiyorsunuz diyeceğim size. Tekrar şey yapayım, Zeynep'e döneyim. Zeynep'in derslerinden bir tanesini de göreceksiniz. İlişkilerde uyum aramıyoruz der Zeynep. İlişkilerde uyum aramıyoruz. Çok tuhaf geliyor kulağa tabii. İlişkilerde alan arıyoruz. Bunu aslında Zeynep de söylemiyor. Kendi hocasının notlarından, aile dizim çalışmalarından, Svagito ile çalışmıştı o, sanıyorum dünyanın en bu anlamda ünlü hocalarından biridir. İlişkilerde uyum aramıyoruz. İlişkilerde aradığımız şey alan. Yani birbirimize alan açabilmek. Bunun üzerine de birazcık düşünmekte fayda var. İlişkilerde uyum aramıyoruz. İlişkilerde aradığımız şey alan. Çok zorlayıcı geliyor değil mi? Çünkü insanlar hep uyuma takmış vaziyettedir. İşte benim hoşlandığım şeylerden hoşlanmalı, benim gibi düşünmeli, her konuda benim falan. Hayır, öyle bir uyum değil. Tabii ki bir asgari müşterek olmalı, o ayrı bir şey de. Yani tamı tamına bir uyumdan bahsetmiyoruz burada. Herkesin kendi kimliğini, kişiliğini, karakterini doğrulayabileceği ve o şekilde yaşayabileceği alanlar açmaktan bahsediyor burada Zeynep.
Uyum aramıyoruz, alan arıyoruz. Alan, yani nefes alacak alan, kendimizi gerçekleştirecek alan arıyoruz. Samsara ve moksha kavramlarına değineceğim bir sonraki çalışmamızda. Sadece şöyle küçücük bir ipucu vereyim. Hepimiz şu anda samsara denilen kavramın içindeyiz. Samsara aynı zamanda çok da güzel bir parfümün markasıdır. Ama biz parfüm markası olarak görmeyeceğiz onu. Dileyen araştırabilir. Samsara ve moksha. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Yeniden görüşünceye kadar nefesinizin farkında olun, bedeninizin farkında olun ve bakalım ne kadar onu rahatlatabiliyorsunuz, gevşetebiliyorsunuz. Bulunduğunuz yerin ne kadar farkına varabiliyorsunuz? Neler hissediyorsunuz? Bakın bakalım. Hepinizin iyi olmasını diliyorum. Görüşünceye kadar. İyi akşamlar, sevgiler.